Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Euro iki bin dört senesinin final bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çeyrek final, yarı final ve final maçlarını oynayacağız sizinle beraber arkadaşlar. Gördüğümüz gibi evet, bugün Euro iki bin dört senesine kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün artık finale doğru yaklaşıyoruz. Evet, takımımız bu şekilde arkadaşlar. Yunus Akgün, Enes Ünal ve Kerem Aktürkoğlu ve Cengiz Ünder dörtlü forvetler. Orta Arda Güler ve Hakan Çalhanoğlu. Stoperler Melih Çağlar, Mert Müldür, Ferdi ve kalede Uğurcan var. Değil tabii ki de Mert var. Yedeklerde işte Uğurcan var, Abdülkerim Panapyan, Ozan Kabak ve Kaan Ayhan gençler. Ab- Abdülkadir, Kaan Ayhan ve Ozan Kabak var. Bir de Eren Elmalı var gençler. Bu, bu şekilde takımımız, hadi bakalım ilk maçımıza, Hollanda maçımıza, yarı final maçımıza geçelim gençler. Evet, ilk maçımız Hollanda'yla, bakın takıma. Evet, takıma bakıyoruz gençler. Yani Hakan yukarı bakıyor, tamam. Yukarı bakanlar Orkun var. Arda'yı ben ikinci çıkartmak istemiyorum çünkü ben seviyorum Arda'yı. Abdülkerim bugün ilk on birde başlayacak Melih'in yerine. Ama Melih de oynamadı. Ya Zeki nasıl? İlk maça çıkıyorsun salak. Niye konusu düşüyor birader ya? Kim? Aa, Uğurcan alalım kaleye, tamam mı? Uğurcan şimdi gol yemesin diye alıyorum şöyle. Hadi bakalım ilk maçımıza geçelim. İlk maçındayız. Çeyrek finaldeyiz. Final bölümü çeyrek finaldeki ilk maçı. Hollanda Türkiye karşılaşma. Ev sahibi bizim takım, bizim çocukların mücadelesi başladı.
There is even an aura about them that makes you think side
İnşallah alırız. Zeki, Cengiz. Şimdi gördü Arda Güler. Orada Hakan. Arda geldi.
going.
Arda Güler gidiyor. Arda, Arda, Arda. Dikkatli olmamız lazım.
Decibel levels are rising.
Hakan alırsın sen.
The noise is quite something.
Çok güzel şimdi Arda.
You can feel what football means to the people.
Arda şimdi ha Kerem. Kerem ne yaptı birader?
Haaland.
Hakan'ın kaç değil. Malen. Bırakma, bırakmayın çocuklar. Bırakmayın. Blind. Blind'den aldık Zeki.
You may engage of this nature.
Zeki ilk maça çıkıyor milli takımda.
Who can make the difference?
Uzun bir aradan sonra sakatlanmıştı.
Well, really, de Ligt has both.
Uzun bir aradan sonra gidiyor. Aman yemeyelim. Aman yemeyelim. Uğurcan. Uğurcan ilk maça çıkıyor. Yapmayın beyler, offside. Arda gidiyor. Arda şimdi gördü.
Defending albeit an unexpected
Kim o? Cengiz. Kim o? Enes Ünal. Enes Ünal gidiyor. Kaleci. Lan ne offside'ı? Lan soktu mu hakemi? Ne offside'ı lan?
assistant referee.
Ne offside'ı ya? Şerefsiz lan. Hakem adaletin nerede lan senin? Hadi Cengiz gördü şimdi Enes.
Now it's Koundé.
Cengiz önüne karşıya gördü. Cengiz önüne gidiyor. Gole gidiyor Cengiz. Cengiz gidiyor. Cengiz gidiyor. Cengiz. O ne? Nasıl vuruyor ya?
High.
Allah rızası için. Hayır yemeyelim. Malen dikkat. Malen dikkat. Malen dikkat. Malen dikkat. Malen dikkat. Dikkat abi, nasıl izliyorsunuz topu ya? Bir şey yok abi, yeter ya. Yediğin gole bakar mısınız abi? Hadi beyler Uğurcan.
Decision is fatal.
Uğurcan'ın hatasına bakın ya. Allah senin belanı versin Uğurcan ya. Ne yapıyorsun geri zekalı? Ya Uğurcan ne yapıyor? Bak bak, Allahsız kitapsız ne yapıyorsun geri zekalı? Senin ayağını bu kadar da beleş boyun olmaz ya. Hadi.
And things should be comfortable from here on in.
Aha aha. Hakan Kerem Aktürkoğlu iki bir. Kerem Aktürkoğlu iki bir. Bu maçı almamız lazım. Uğurcan hatasını yapmamamız lazım abi. Uğurcan çok hata yapıyor ya.
İlk golü tamam da ikinci golü Uğurcan yemese daha iyiydi. Kerem attı iki bir oldu işte bu.
And it's I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
Devam edeceğiz, devam. Hadi bakalım.
It's all systems go now.
Hadi Abdülkerim niye almıyorsunuz lan? Hadi.
To Blind.
Hadi beyler. Hadi Cengiz. Hadi şimdi gördü. Enes Ünal'a doğru. Son dakika. Verdi pasını lan. Oğlum atsaydım. Niye verdi pası? Ağzına tüküreyim senin. Ya beni kapıma tüküreyim. Nasıl pas vermedim orada? Nasıl pas verdim ya? Abdülkerim ayağına sokayım ya.
Well, it remains very delicately poised, and based on the
Vur şunu. Allah kahretsin. Aman dikkat. Aman dikkat. Abdülkerim sakin.
I wouldn't be surprised.
Abdülkerim hayır! Abdülkerim! Ne yapıyorsun? Ayağına sokayım senin ya. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Siz mal mısınız? Nesiniz lan? Abdülkerim birbirine girdi orada ya. Ya birbirine girdi. Ne yapıyorsunuz beyler?
There,
Siz mal mısınız? Siz mal mısınız? Siz ayağınıza ayağınız mısınız oğlum? Siz ayağınız mı yoktu ya? Siz abi sizin ayağınız mı yok amına? Başlayacağım böyle işin ya.
the Netherlands go
Kodumun çocukları bu kadar olmaz ya. Mehmet Zeki alırsın.
Well, what this game is
Zeki ayağını sokayım Zeki. Zeki, Zeki ne yapıyorsun Zeki? Ya abi böyle şey yok. Allah rızası için. Hollanda'ya şut çekti ben yapıyorum. Hollanda'ya şut çekti beni yapıyor. Ah, süper hadi.
defending, strong and determined.
Hadi Enes. Bırak. Şimdi gördü. Kerem Aktürkoğlu. Verdi pasını. Cengiz Ünder gol! Hadi çocuklar. Bu maçı almamız lazım. Cengiz Ünder golünü attı. üç iki. Hadi beyler. İşte çok güzel bir pas işte kardeşim. Helal olsun Cengiz be. Attı golünü Cengiz Ünder. üç iki oldu.
We can now introduce the first of their substitutes.
Hadi beyler. Şu maçı almamız lazım. Başka bir yol yok kardeşim be.
Much more of this ball.
Kerem. Şimdi gol Enes'e doğru. Enes Ünal gidiyor. Enes Ünal şimdi gördü. Barış Alper bak. Barış Alper. Hadi. Vur lan. Vur. Enes Ünal. Korner. Korner hadi. Ulan ne tarih maçı. Hadi çevireceğiz lan. Çevireceğiz abi. Hadi beyler. Hadi çocuklar.
Time then substitution of the game.
Üç tane değişiklik yaptık. İnşallah demek istemiyorum. Hadi beyler. Verdi şimdi Zeki. Oradan şimdi Ferdi. Oradan şimdi Kenan Yıldız.
Plugged into
Semih. Hayır ya nasıl geçmiyor ya? Hayır yapma. Hayır yapma. Hayır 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 hayır. Ya abi böyle bir şey yok. Ya böyle bir şey yok ya. Oğlum ciddi misiniz siz ya?
the key ingredient.
Allah belanızı versin ya. Bu kadar oyun olmuşsuz boyunsuz sen ya. Semih, Yusuf. Hadi Semih.
That's just as the manager.
Yetişemiyorsunuz kodumun topunu. Yetişemiyorsunuz ya. Hadi Kenan Yıldız, Semih Kılıçsoy hadi. Semih Kılıçsoy, Semih Kılıçsoy, Semih Kılıçsoy. Hayır Allah belanı versin hayır ya. Hayır ya. Hayır.
This one clear.
Hayır. Hayır kodumun topu.
Shapes to shoot.
Hayır gerizekalı ya, gerizekalı. Gerizekalı nasıl kurtarır ya? Abdülkadir, Abdülkadir. Hadi vur Semih. Bir şey yapın, bir şey yapın ya. Hadi bir şey yapın ne olur bir şey yapın ya. Allah kahretsin bir şey yapın ya. Hollanda'yı tekrardan maç yapmamız lazım. Şimdi gördü Zeki. Zeki hayır Zeki. Hayır Zeki. Hayır Zeki. Ne bekliyorsun Zeki ya? Ne bekliyorsun sen Zeki ya? Yine Hollanda ile rövanş maçı oynayacağız Hollanda'yla. dört ikinin rövanşında elenmemiz lazım.
Kerem nasıl ya? Kerem yine ilk on birde başlıyor. Uğurcan Allah belanızı versin. Allah belanı versin Uğurcan. Senin yüzünden gol yedik ya. Ya bu kadar da sinir bozucu bir oyun olamazsın sen oyun ya. Vallahi videom var ya.
It is quarter-final day at what has been a really remarkable European Championship so far.
Hadi bakalım çocuklar. dört iki bir maçında intikam geliyor beyler. Hadi beyler. Maçı almamız lazım.
It's been a fine show with star teams, top players lined up the pitch, and a terrific demonstration of friendship, fellowship, sportsmanship suits what host city.
Şu anda tane skor beş dört. Şu maçı almamız lazım da ayağını sokayım senin Kerem ya. Düzgün oyna. Hadi oyna. Arda. Şimdi gördük Kerem'e doğru. Kerem gidiyor. Kerem gidiyor. Ya hocam!
Well, yeah, referees give
Ya hocam ama devam etsene ya. Ne? Kırmızı kart!
marching orders.
Anı ayağını içine ettin lan Hakan.
Well, it's never nice to see something like that. It says in the letter of the law, he's got to go.
Gözünü seveyim bir düz.
What a start.
Vur lan bir golünü.
Free kick in a dangerous position.
İlk defa alsın be. Hakan! Hakan! Hayır!
Defending.
Ya direkt olmaz ya. Hadi beyler alırız. Hadi beyler Zeki aferin lan. Hakan gördü şimdi Arda'ya doğru. Arda Güler. Şut! Hayır! Vur! Hayır! Direkt olmaz! İkinci direkt bu! İkinci direkt geri zekalı.
Straight a counter.
Abi ikinci direkt onun ne şanssız bir insanım ya.
Quick here here.
Hadi Enes Ünal. Enes Ünal. Enes Ünal kaleci kurtardı. Bir daha vurursanız ağzına s- Hadi oğlum ya. Oho. Yine yine yine. Malen dikkat. Amem aferin lan Melih. Hadi. Ferdi şimdi verdi. Gördü şimdi Hakan.
Disturbing running there, but not
Gördü şimdi Arda'ya doğru. Arda gidiyor. Arda gidiyor. Arda. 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 Arda gidiyor. Arda Güler. Hayır gerizekalı. Hollanda'nın intikam geliyor. Şimdi gördü Barış Alper Yılmaz'a doğru. Barış Alper gidiyor. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz! Kendi kalene attı golünü. Van Dijk attı golünü. Attı gol Besle'deyiz. Dakika otuz yedi. Barış Alper Van Dijk'ın ensesini çarpıp gol de attırıyor. Van Dijk helal olsun diyor. beş bir'e geçiyoruz. Hadi lan.
coming.
İşte bu be. İşte bu.
They think expecting that.
Hadi beyler ikinci de başlıyor.
Still, I'm not complaining about a very good match with a, a surprising scoreline.
Hayırlı olsun inşallah. Hadi beyler alırız.
Just don't ask me for a prediction, please.
Çok güzel hadi. Allah rızası için al. Çağlar yürü.
So, team
Gördü şimdi Enes'e doğru. Enes Ünal ayağına kaçtı. Şimdi gördü. Kerem attı golü. Kerem var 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 var. Hayır ya. Hakan ayı gibi adamsın, anlamıyor musun ya?
bend ahead, but it's too early for them to settle into that.
Hadi lan Melih. Hakan gördü şimdi. Arda'ya doğru. Arda şimdi Kerem'e doğru. Kerem gidiyor. Ya yeter artık, yeter yeter. Bir topu bir, bir topu çocuklara şey yaptırmıyorsunuz ya.
Again, he's spot on, and it was.
Hayır. Dikkat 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 dikkat. Hayır ama böyle bir şey yok. Allah sizi kahretsin ama ya. Ya yemin ediyorum cidden ciddi olamazsınız abi. Ciddi olamazsınız ya. Ciddi olamazsınız abi. Allah belanızı
Finishing.
verdi lan. Şimdi gördü Enes Ünal. Enes Ünal gidiyor. Enes Ünal gidiyor. Enes Ünal gidiyor. Enes Ünal. Enes Ünal.
Enes Ünal! İki bir! Dakika yetmiş beş! Enes Ünal attı golü! Şey final geliyoruz! Yarı finale geliyoruz! Enes Ünal affetmiyor! Yine! Yine! Devam ediyor golü Enes Ünal attı, iki bir oldu. Yarı final bizi bekle lan. Yarı final bizi bekle. Hollanda karşısında kimin öndeyiz lan?
Netherlands are able now to make it's been on the cards for uh,
Yes be. Enes Ünal. Hayır. Beni. Hayır yapma.
here.
Zeki. Aferin lan. Şimdi gördü. Hadi Arda Güler.
And they can counter here.
Arda Güler gidiyor. Arda Güler gidiyor. Arda şimdi gördü. Hadi Enes Ünal. Enes Ünal gidiyor. Enes Ünal. Enes Ünal. Vur vur vur.
Counter.
Bitti lan.
And the ref
Final, çeyrek final, yarı finaldeyiz abi. Konuşamıyorum ya. Rakip Port, yarı, rakip İspanya abi. Abi İspanya karşı oynayacağız. Ondan sonra finalde ya Fransa ya da İngiltere. Evet, İspanya maçına geçiyoruz gençler. Abdülkadir ve Kenan Yıldız'ı ilk on bir aldım. Bakalım onlar da deneyecek mi?
Good day to you, a heart at the start.
Hadi beyler.
twenty have gone home.
O başladık maçı ama bekle.
What remains? Surely a foul.
Hocanın anasını bu kadar da şerefsiz bir hakemsin ki seni Allah havale etmeyen tam bir Allah havale etmeyen tam bir Allah'ın cezası.
Nice interception.
Sen onun bunu çocuğusun hakem ya. Vallahi ka- katilsin ya.
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
Hakan gördü şimdi Kürş ya Kenan Yıldız.
Well, the dynamic Carvalho is someone just has a, a lovely energy to, to what he does.
İğrenç birisin lan sen. Hadi Kenan. Rodri. Rodri'den Fabian.
Always adventurous.
Fabian gidiyor. Zeki alır.
He'll be making those runs continually throughout the game and still looking to get back in position.
Zeki alamadı. Olmo. Aferin Abdülkerim yürü. Enes Ünal.
And when he gets
Uzun oynadı şimdi. Kasıyor oyun ya. Hadi beyler alırız.
argument for me on that one.
Ferdi. Aferin. Çok güzel şey Enes Barış Alper.
Slightly disappointing in the end there.
Şimdi gördü Enes Ünal. Enes Ünal şimdi Cengiz'e doğru. Cengiz gidiyor. Cengiz Ünder. Gol! Cengiz Ünder. Dakika on dört attı golü. Ve geçiyoruz İsmail karşısında yarı finalde. Attı Cengiz Ünder. on dörtte farkı. Yarı finale. İspanya deplasmanında bay bay mi diyoruz yoksa? Cengiz Ünder. Enes Ünal pasını verdi. Cengiz vurdu. Sol ayağını kurban etti. Golünü attı. Biz öndeyiz. Bayram günü yine atıyor golünü. Bayram gibi bayram. Bu sefer affetmiyor Cengiz. Aha. Hemen erken cevap mı? King of the Bulls. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Şimdi gördü. Uzaktan denedi. Senin atacağın şutun anasını. Koş kardeş.
And he's managed to get free.
Kardeş koş. Kardeş koş.
Morata. He's onside.
Morata dikkatli olmamız lazım. Hakan hayır. Hayır.
Now it's a race to the ball.
Aman. Aman.
And the
Hayır. Ya Ya başlarım ben böyle işin ya. Hakan'ın kapan senin bozuk mu kardeşim? Ne biçim?
Take a back seat to importance of a
Ya ne biçim adam çıktın ya. Adam gibi oyna.
to watch.
Kenan Yıldız.
Fabian
Kenan Yıldız. Oha.
not.
Kenan Yıldız Allah belanı versin. Bu kadar da gerizekalı olmazsın ya.
Closed by
Hadi çocuklar. Bir biri inşallah İspanya'ya veda ederiz. Şimdi Pedri.
tie right on the knife edge.
Fabian. Hadi Abdülkerim aferin. Şimdi gördün.
Interesting ball.
Barış Alper. Hadi.
Gomez.
Çok güzel. Cengiz Ünder. Gol! Yine Cengiz Ünder. otuz atıyor otuzda. Dakika yirmi dokuz. Cengiz Ünder iki sıfır iki öndeyiz. Gol attı Cengiz Ünder. iki dik yapıyor bu maçta. Bu maçta boş geçmeyen adam gibi adam Kocaeli'li Cengiz Ünder. Pasını verdi. Barış Alper'e de şey yapmamak lazım. Tebrik etmek lazım gerçekten de adam gibi oynayan adam Barış Alper ve Cengiz Ünder. Enes Ünal'ı da dış yapmamak lazım. Bu gerçek o da da iyi oynuyor ama son zamanlarda biraz sıkıntı çıkartıyor ama iki sıfır iki bir öndeyiz hadi.
So we have a breakthrough, and now how will things develop from here?
Hadi Ferdi gördü şimdi Barış Alper.
Well, that was a period of possession which carried just about no threat at all.
Abi yapma işte öldüm ondan sonra nazar değiyor çocuğa. Hadi.
Now it's Morata.
Ayhan, Kaan Ayhan ve Ferdi Allah Allah rızası için tut kaleci tut Allah aşkına Mert hadi.
Fabian Ruiz. He's beaten the last man.
Hadi çocuklar. Kenan. Bir boşluk yapın işte kardeşim. Bir boşluk ya. İzin vermeyin birader. İzin vermeyin. Şimdi gördü. Hakan.
Good work on the right flank here.
Dikkat ol, dikkatli olmamız lazım ya beyler.
He has found a way through.
Dikkatli olmamız lazım.
And that's not going to reach.
Kaan aferin oğlum. Çok güzel şimdi Hakan. Şimdi gördü Abdülkadir.
And they can
Abdülkadir. Şimdi gördü Kenan Yıldız'a doğru. Kenan Yıldız gidiyor. Kenan Yıldız'dan şimdi Barış Alper Yılmaz.
found support out wide.
Kim kaçıyor? Hangi özürlü kaçıyor ya? Şimdi gördü. Abdülkadir öbür kaleci kurtardı. Allah'ım ya Rabbim bu ne? Şimdi Nico Williams. Abdülkerim.
Well timed, excellent interception.
Şimdi Abdülkadir Ömür. Kenan. Şimdi gördü. Enes Ünal gol! Enes Ünal üç bir. İspanya'ya güle güle diyoruz. üç bir öndeyiz. Enes Ünal attı gol üç bir öndeyiz. İspanya güle ay, neydi? Haydi ben, haydi ben neydi? Goodbye İspanya. İspanyol goodbye. Enes Ünal sahneye çıkan çıkan adam acayip şişiyor. Gol atıyor ondan sonra bir şey yapmıyor ya. Attı bu sefer gol Enes Ünal.
So the lead now is two.
üç bir. İlk yarı bitti.
Half time in the second they left off after the break.
Haydi bismillahirrahmanirrahim hocam. Hadi bakalım hocam.
They should impose themselves even more and Probably only one result coming here.
Şimdi gördü. Hakan tamam sakin ol. Enes Ünal.
Turkey are broadly in charge, but the contest is still alive at three goals to one.
Şimdi gördü. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Vallahi biliyorum sesim gitti ya. Verdi Carvajal.
Played by neither side, from what we understand.
Ferdi. Allah için koş. Nico. Nico aferin Abdülkerim. Gördü şimdi Abdülkerim.
Excellent challenge there, uncompromising.
Abdülkadir'den şimdi Barış Alper. Oradan da şimdi Kenan, Kenan Yıldız.
Haaland got to get to the persistence is almost personal.
Kenan Yıldız. Lan geçseydi daha iyiydi be.
And it had to Ruiz, given the lift of his goal.
Hadi çocuklar. Pedri. Carvajal.
Carvajal. A sharp little ball here.
Carvajal'dan şimdi Pedri. Pedri. Aman Kaan sakin. Şimdi gördü Abdülkerim.
Morata.
Hadi Kaan Ayhan.
It's been cut out, well played.
Abdülkerim. Abdülkadir. Şimdi gördü.
Turkey are looking to break away.
Şimdi Enes Ünal doğru. Enes Ünal gidiyor. Enes Ünal. Enes Ünal.
Well, it didn't away with it.
Vallahi yemin ediyorum var ya.
Well, I thought they got off lightly there.
Çok sıkıntılı maçlar geçirdiğimizde halde yine kazanıyoruz abi.
The odds were stacked against them.
Böyle bir şey var mı? Oo hayır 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 Morata. Hayır yeme. Basit yapma.
Surely this time!
Ya basit yapma, ağzına tüküreyim senin ya. Ya gerçekten mi kardeşim? Gerçekten mi? Sen kafayı mı yedin ya?
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune.
Abi Mert de mi kafayı yedi birader?
Well, they say
Lan niye nazar ediyorsun çocuğa ya? Hayır yapma. Hayır yapma. İspanya saldırıyor. İspanya saldırıyor. Dikkat.
stay themselves back.
Joseka'ya. Ama İspanya saldırıyor. Dikkatli olun beyler. Dikkatli olmamız lazım. Hayır hayır hayır. Hadi hiç yaptı çok güzel. Hadi ne yapıyorsun? Hadi beyler ya. Hadi gidelim Kalval. Aferin Ferdi yürü.
And it's been shifted off it.
Şimdi gördü. Barış Alper.
Well, this is exactly the approach they have to take now.
Barış Alper. Hadi. Hadi be Kenan Yıldız be. Bu sefer atarsın Kenan Yıldız.
Irresistible, irresistible around them here.
Kenan gidiyor. Kenan gole gidiyor. Kenan şimdi gördü Abdülkadir'e doğru. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir ayağına sokayım. O nasıl vuruş ya? Beş değişiklik yaptı gençler. İrfan Can, Bertu, Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu be.
Time for the first substitution of the game. Yeah, I think he's trying to stay one step ahead of his opponents, and so to speak.
Semih Kılıçsoy girdi gençler. Şu maçı almadan olmayacak kardeş.
I can see that.
Koş hadi koş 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 koş.
Pedri.
Final adım adım yaklaşıyoruz. Final adım adım yaklaşıyoruz. Jose Gaya gidiyor. Aferin çocuklar. Sakin sakin. Aferin taç bizim hadi. Dakika yetmiş beş. Final son son dakika kaldı.
Half an hour gone in the second half.
Arda'ya vereceğim mi? Semih Kılıçsoy'a doğru. Semih gidiyor.
Shifting.
Semih gidiyor. Ne yaptın Semih Kılıçsoy? Semih ya! Ne olmaz kim?
Clearly have been instructed.
Ya koskocaman kral nasıl alamadı ya? Koskocaman top nasıl alıyor topu ya? Bu kadar da adi şerefsiz olmazsın bu oyun ya.
Defended very well against those tricky feet.
Ya oyun düzgün pas ver. Tamam. Hadi ben Barış Alper.
He's looking to step free.
Semih yürü lan. Semih Kılıçsoy bu zaman içinden geçti. Semih! Kaleci ne biçim vurdun ya?
It's on to retrieve it.
Semih nasıl vurdun birader?
Yamal. No, he wasn't going to be fooled.
Yamal. Ha. Bu kadar artistik yaparsan böyle gol yersin. Hadi Bertu ya. Bertu bir boka beceri ağzına tükürdüm sala.
I think we're just about done
Hadi.
Hadi Semih. Ya A D geçsin ağzına tüküreyim. A D oynattırmıyor gerizekalı.
Yeah, it's safe to say that is to secure the win now.
A D attırmazsa ben bu oyunun ağzına sıçarım bak. Koş. Hadi bitir hocam. Hocam bitir ne olur hocam bitir. Bitir. Geliyor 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 geliyor. Lan geliyor, neyi bu tutuyorsunuz ya? Allah belamı versin, çıldıracağım ya. Abi ciddi stajına sokayım senin ben çocuk. Hadi beyler. Hakan. Final çok az kaldı. Final çok az kaldı. Arda gidiyor. Arda son atak olabilir. Bitecek. Finale doğru yaklaşıyoruz. Bitecek. Hocam bitir. Hocam bitir.
Delightful.
Hocam ne puanı hocam bitirsene. En son doksan dört oldu. Hocam doksan dört oldu hocam. Hocam doksan dört oldu. Tüküreceğim ağzını. Hakem beni mahvetti ya. Hocam bitir ne olur bitir. Bitti. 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 Finaldeyiz. Finaldeyiz.
It's a straight road.
Finaldeyiz. Finaldeyiz lan.
It's a small matter, but these fans don't care.
Finaldeyiz oğlum.
This is right now, their pride and joy.
Finaldeyiz reisler. Finaldeyiz.
How would you sum up what we've witnessed?
Milliler bu sefer finalde.
Be really happy with this. I
Finalde üç iki mağlup ediyoruz İspanya karşı.
games for them, and they showed real character.
İşte bu. Finaldeyiz. Rakip kim? Ya İngiltere ya Fransa gelecek abi. Kesin Fransa abi. Fransa geldi lan. Allah kahretmesin. Arda bu sefer atmam lazım abi. Bu sefer Arda Güler'in gol atması lazım. Çocuk atamıyor ya. Vallahi çıldıracağım. Arda gol atamıyor. Sıfır golü var adamın ya. Gerçekten çok saçma. Kondisyon nasıl? Kerem ölüyorsun ya. Abi Kerem sen ciddi misin ya? Ciddi olamazsın abi. İrfan Can kaç? Arda kaç oynuyor? Arda'yı forveti koysak. seksen dört benim hiç umurumda değil. Fatih'i forveti koyacağım. İrfan Can alacağım oyuna. Tamam mı? Ya da dur abi Cengiz'i anlatacağım ya. Bu da seksen yedi oynuyor anasını satayım. Forvet'te yetmiş. Oha. Abi ne yapacağım şimdi ya? Ya Arda oynayacak ya da Enes Ünal. Arda da altmış üç oynuyor. Ne biçim insansın ya o yüzden ya. Şimdi yıkıla bakanlar var mı? Var. Abdülkerim var. Abdülkerim gelsin. Oğuzhan'ı almayacağım zaten. Çok hata yapıyor. Kaan Ayhan gelsin. Tamam mı? Melih ve Çağla ikinci yarı sokacak. Evet. Final maçı yerleşi attı gençler. Rakibimiz Fransa. Haydi bakalım hocam. Heyecan maç. Müthiş bir maç. Euro iki bin yirmi dört'ün son maçındayız gençler.
Well, hello, and a very warm welcome to all of you who have joined us for what is arguably ultimate game.
Rakibimiz Rakibimiz Maya. Rakibimiz Fransa.
The end of the road to European glory.
Mbappe'li, Griezmann'lı.
It has been coming for so long, but now for these players, for these supporters, it has finally arrived.
Fransalı. Maç, Fransa maçı başlatıyor bizim takım, hadi.
The football home. And just one question remains. For whom is football coming home?
Son maç. Cengiz. Bu sefer değil forveti soktum ama gol atabilecek mi adam? Enes Ünal.
This game has been absolutely
Şimdi gördü Abdülkerim. Oradan da şimdi Abdülkerim doğru. Orada hayır.
He's doing no
Hayır Arda ya. Bu kadar gerizekalı vurmayın abi.
for the run.
Enes Ünal. Şimdi gördü Arda'ya doğru. Arda gidiyor. Arda. Enes Ünal. Barış abi ya bir şey yapın. Ne olur bir şey yapın ya. Barış abi bu maçta bir şey yapamazsın. Geldi sıçtık.
No way through, so back it comes.
Hakan. Hakan. Hakan şut!
It's loose.
Bir daha! Arda! Gol!
Arda Güler sonunda attı bir final maçında. Fransa'ya karşı bir finaldeyiz. Arda affetmiyor. Arda attı sonunda golünü. Arda affetmiyor, sonunda attı golünü. Arda affetmiyor, sonunda attı golünü. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler sonunda attı bir tanesini.
Already something.
Hep onlar atıyor dedim. Ben de atacağım dedi Arda Güler. Attı golünü. Artık çocuğun üzmesini istemiyorum dedik. Affettirmeyeceğiz abi. Affettirmeyeceğiz diyor Arda Güler. Attı golünü, Fransa'ya karşı birisinin önündeyiz lan. Final maçında inşallah.
It is one nil.
Allah başım ağrı girdi ya.
Well, talking about big game mentality, here we go.
Eyvah. Eyvah Zeki. Aman aman Zeki. Aman Zeki. Sakin ol.
Played, well played.
Verdi şimdi Kaan.
And if you have just joined us, still just one goal between them.
Gördü. Abdülkadir ebenin nikahını vuracaksın Abdülkadir, tamam mı? Abdülkadir. Abdülkerim diyorum. Abdülkadir.
It's a key interception.
İşte Abdülkadir ağza tükürüm. Abdülkerim diyorum ya.
Mbappe.
Abdül, Abdülkadir ya. Abdülkadir. Gördü şimdi Enes Ünal'a doğru. Enes Ünal gidiyor. Enes. Ya Enes, Enes, Enes.
After that, clearly is miffed, having made and not get picked out.
Hadi beyler. A Kaan Ayhan çok güzel lan. Şimdi gördü Abdülkerim. Abdülkadir Ömür ya.
It's been intercepted.
Abdülkerim diyorum adama, topu ben rakibi veriyor. Ona çok güzel Enes'in doğru. Enes gidiyor. Enes. Enes Ünal. Enes. Enes. Enes Ünal. Enes gol! Enes Ünal iki sıfır. Dakika kırk beş artı iki üç ya da dört olabilir bilmiyorum ama Enes Ünal Fransa'ya karşı final maçında boş geçmeyen adam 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 akıllı oynayan adam alıyor.
Finish, and he came up trumps.
İkili bir adam saydı. Hep adam diyorum ama ay adam gibi adam atıyor. İkisinin önündeyiz. Enes attı, iki sıfır oldu. İlk yarı bitiminde kırk beş artı üçte Enes'in golü, ikisinin önüne geçiyoruz Fransa'ya karşı.
Whistle's gone.
Bu tur bizi Enes Ünal sayesinde kurtaracak.
First forty-five minutes.
Çok güzel şimdi Cengiz'e doğru. Cengiz gidiyor.
Forward. You can never be short of runners in the space.
Cengiz Ünder. Cengiz gidiyor.
The space.
Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Ayağını so...
What it can do with speed.
Orada kim var? Ali. Arda geçti. Geçti. Arda Güler. Hayır, direkten döndü ya. Bu çocuğun şansı sıfır ya. Abi nasıl sıfır oluyor şansı? Ya Arda Güler buldum. Niye direğe dönüyor? Ben anlamıyorum ki. Bu oyun gerçekten bozulmuş ya. Finale son kupaya kaldığımızda son dakika kaldı.
And that interception was
Hocam hocam hocam. O çok güzel lan Arda. Bunu atmadan gelme. Arda Güler. Arda Güler. Bu çocuğu dediğin lan. Bu çocuğu dediğin Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi kazandı. Real Madrid'de kupayı, kupayı kazandı. Real Madrid'de La Lig'i kazandı. Şampiyonlar Ligi kazandı. Ay, La Liga'nın kralı oldu Arda Güler. Bir maçta beş gol atan isim Arda Güler. İnanılmaz bir golünü attı. Finalde de atmaya çalışıyor Arda Güler. Affetmiyor. Arda Güler attığı golle üç sıfıra geçiyoruz Fransa'ya. Hizmet vermiyor. Arda rahatsız etti Fransa'yı ve seksen iki üç sıfır oldu.
a case now of control.
Kupa bizim olacak dedik. Kupa sonunda geliyor.
Kupa geliyor kupa.
It's Dembele.
Ya lele ya lele. Geliyoruz kupa. Arda gidiyor yine. Son ataklar.
Uh, that's been intercepted.
seksen altıncı dakika. Saliba.
Five minutes left on the clock.
Şimdi gördü. Nkunku. Hakan aldı şimdi.
Saw that coming.
Oğlum ayarlar nerede lan?
Looking for the runner.
Kenan şimdi Semih'e doğru. Semih Kılıçsoy direkt. Bu kadar bu direkler yeter ya. Vallahi bir de direkler canımı sıktı. Üçüncü direk ya.
Board shows there will be three extra minutes.
Son dakika. Merih Demiral.
Chip it through.
O dikti topu.
Victory.
Zeki'ye doğru. Mehmet Zeki Çelik. İrfan Can Kahveci. Semih Kılıçsoy. Bitti! Bitti! Şampiyon Prens. Türkiye şampiyon. Türkiye şampiyon. A milli takım şampiyon oluyor. Final maçında Euro iki bin dörtte. Euro yirmi dörtte şampiyon oluyoruz. Fransa'ya geçiyoruz.
But for your country,
Tarih bunu yazarlar.
I think the right team.
Tarih bunu yazar. Şampiyonluk kupası.
As personality
Hiç yürü be. İki numara kim lan? Çağlar kupayı kaldırıyor. Şampiyon A milli takım oluyor. Enes Ünal, Zeki Çelik, Cengiz Ünder, Hakan Çalhanoğlu, Semih Kılıçsoy, Arda Güler, Enes Ünal ve diğer oyuncuların hepsini Allah'ından öpüyorum. Allah'ına kurban diyoruz. İrfan Can Kahveci asker selamın selamı verdi. Gerçekten de çok büyük başarı imza attı İrfan Can Kahveci. İş işler çekiliyor. İrfan Can Kahveci, Arda Güler ve Hakan Çalhanoğlu ve Cengiz Ünder. Bu dört isim bizi gerçekten şampiyonu ipten aldılar. İspanya'yı, Hollanda'yı ve Fransa'yı da yendik. Şampiyonluk mücadelesinde çok büyük bir imza attık. Rekor bir gerçekten de takım uçtu, uçurduk, şampiyon yaptık. Artık iki bin yirmi dört senesinde de inşallah gerçekten şampiyon olur muyuz bilmiyorum abi. doksan iki bin G P bir şeyimizi aldık. Oh şükürler olsun ya Rabbim. Uzatmalarda Hollanda'yı yendik iki birle. İspanya'yı evimizde değil deplasmanda üç sıfır, üç iki yendik ve son olarak da Fransa'yı eledik ve şampiyonluk kupası bizim ellerimize. Arda Güler'in iki golü, finalde atacağım diye attı golünü. Abi gerçekten de ben bittim. Terli, hava sıcak gerçekten. Kendinize bakın. Daha fazla istiyorsanız aşağı diyor beğenmeyi unutmayın be. Hala da değilsiniz, de abone olmayı unutmayın. Size şunu söylüyorum. Allah her zaman şampiyonluk yaratmamış ya da yaratmış fark etmez. A milli takım da affetmez diyoruz. Umarım gerçekten de hoşunuza gitmiştir. Size gerçekten de seviyorum sevgili dostlar. Değerli canlar ve Euro iki bin dört severler ve değerli takipçileri ve kardeşlerim, arkadaşlarım.
Rekor bir like istiyorum. Euro iki bin dört serisi için bayramımız şimdiden mübarek olsun. Kurban bayramımız mübarek olsun gençler. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için de ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum gençler. Aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala da beni siz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Son kez şampiyon Türkiye ile hoşça kalın. Bye bye.